Mobilyalarınızı en iyi şekilde kullanmak, fonksiyonellik ve tarz. Mobilya, herhangi bir iç mekanın bel kemiğini oluşturarak hem fonksiyonellik hem de tarz sağlar. Temel amacı rahatlık ve kolaylık sunmak olsa da, iyi seçilmiş parçalar aynı zamanda evinizin estetiğini yükseltebilir. Bu makalede, mobilyaları etkili bir şekilde kullanma sanatını keşfedeceğiz ve uyumlu ve pratik bir yaşam ortamı oluşturmak için nasıl kullanabileceğinizi inceleyeceğiz. birinci. Fonksiyonellik önemlidir. Mobilya seçerken öncelikle fonksiyonelliğe odaklanın. Her odanın özel ihtiyaçlarını göz önünde bulundurun. Örneğin bir kanepe, oturma odası için rahat ve dayanıklı olmalıdır. Bir masa ise ev ofisi için yeterli çalışma alanı ve depolama sunmalıdır. Alanı nasıl kullandığınızı düşünün ve bu etkinlikleri tamamlayan mobilyaları seçin. İkinci, alan planlaması. Etkili alan planlaması kritiktir. Mobilyalarınızın oda boyutlarına rahatça sığdığından